Sevgili arkadaşlar merhaba. Hafta içi her gün izleyici karşısına çıkan Kan Çiçekleri dizisinin usta oyuncusu Nazan Bayazit hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. İyi seyirler. Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Sabiha karakteriyle harikalar yaratan Nazan Bayazit 22 Mart 1988 yılı Kahramanmaraş doğumludur. Koç burcu özelliğine sahip olan başarılı oyuncu 170 cm boyunda ve 59 kilo çekidedir. Aslen İzmirli olduğu bilinen oyuncu, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Tiyatro bölümünde eğitim almıştır. Ardından Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimini tamamlamıştır. İlk dizi deneyimini 2018 yılında Siyah Beyaz Aşk dizisiyle yaşayan oyuncu, asıl çıkışını Camdaki Kız dizisiyle yaşamıştır. 2022 yılında Toprak ile Fidan adlı günlük dizide hayat verdiği Zerrin karakteriyle kariyerinin zirvesine çıkmayı başarmıştır. Şimdilerde Kan Çiçekleri dizisinde Sabiha karakteriyle izleyici karşısına çıkan usta oyuncu dizinin en önemli oyuncularından biridir diyebiliriz. Sabiha sevdikleri uğruna ölümü bile göze alan birisi olarak seyircinin takdirini toplamayı bilmiştir. Herkes onu kötü karakter olarak görse de Baran'ı resmen ipucundan alacak isim Sabiha olacaktır. Baran Sabiha'nın gerçek yüzünü gördüğü zaman ona karşı tutumu değişecektir. Sabiha ayrıca Cevahir'i durdurmayı başararak artık önemli bir konuma yükselecektir. Peki sizler Nazan Bayazıt'ın oyunculuğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.